Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kokulu taş nasıl yapılır onu tarif etmeye çalışacağız. Bunlar da önceden yapılıp boyanmış kokulu taşlarımız, güllerimiz, her renk. Şimdi kokulu taş nasıl yapılır onu tarif edeceğiz. Evet, beyaz kokulu taşımızı döküyoruz. Suyla iyice karıştırıyoruz. İçeriğine biraz esans katıyoruz. Kokusunu versin diye. İyice kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Ve sonra silikonlara döküyoruz. Evet, silikonlarımız doldu. Şöyle gösteriyoruz. Bunlar kokulu taş silikonlarımız.